Bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkar. Amin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oyunumuzu oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Hemencik. Oyun yani çok güzel bir oyun, indirmeyi unutmayın. Yani Google Play Store'da var. Onu indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Şimdi evde başlayalım. Bakalım. Böyle bir harita geldi. Ben bunu bence beğendim. Ben buna like ver. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, hayır. Arkadaşlar öldüm. Her neyse arkadaşlar, dislike verdim. O yüzden dördüncü kademede şarj kutusu var. Beşinci de büyük kutu. Elma para atının ben büyük kutu, şarj kutusu, büyük kutu, mega kutu. Buradaki mega kutu yapmak için sabırsızlanıyorum. Mega kutudan bir karakter çıkabilir bu. Benim en sevdiğim karakter bu. Daha yeni geldi diye böyle olabilir. Birazcık hastayım bir de. Yani şimdilik normal oyunumuzdan başlayalım. Şimdi. Daha abone olup bildirimleri unutmayın. Ben yaptım zaten. Bildirimleri açana efsaneli çıksın, amin. İstediği yani karakterler çıksın. Siz de inşallah çıkar yani. Size çıksın ben istiyorum. Size çıkınca hem ben çok mutlu oluyorum. Şimdi Edgar beni gördü ya. Hadi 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 kır. Tamamdır. Ne almak için hazırlaşmamaya. İkisi öldü. Evet. Arkadaşlar kastı. Saat kaç? Hemencik bakalım. Tamam. Bunu gece çekiyorum. Bugün. Hemencik şöyle. Yaşayan bu. Önce orada kendi dedi.
Ya ben onu nasıl alayım ya? Neyse. Hemen şuradan gidelim. Alo. Burada işim bulamıyorum. Bak. Üçüncü oldum arkadaşlar. Neyse üçüncü de çok güzel. Bence kupamız bu. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Video kanala abone karakter çıkarırsa işık yanmadı. Şurada ışık yanardı. Neredeyse gözükmüyor. Bir ışığı başka yere yaparsam. Ha neyse. Böyle hiçbir şey çıkmadı. Belki bunda çıkacak. Belki bunda çıkabilir. Yani ben bilmiyorum ki ama bu. Yani burada da görevlerim var. Ben bunu biriktiriyorum, bırakıyorum biriksin diye. Şimdilik gene oyunumuza başlayalım. Oo, başladık. Nasıl oldu? Yani. Hadi. Hadi hadi hadi. Evet. Anlatalım bunu da. Hemencik. Ne oynayalım? Edgar. Hadi. Onları da yapa yapa tek tek yapabilemiyorum arasın. Yaparamıyorum. Şöyle. Evet, aa, tik var orada, tik. Ne? Hemen kupamız geldi. Dondurup dönüyor. Yapıyorum. Beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar şuradan böyle takip edin. Yani ederseniz sevinirim. Burada da benim bir sürü arkadaşlarım var. Yani bu kadar arkadaşlar var. Bir buna bakalım. Bu karakterim almış. Neyse bakalım. Ben buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Güzel, tamam. Bunları dengeleyelim.
Ekdar iyi oyna, tamam mı? O saçını da kestirmiş. Çok fena. Ha, çok fena. Evet. Kestirmiş, çok güzel ya. Ne dedim? Söylemeyeceğim ki. Niye? Aa, konuşmuyor. Azal sanırım. O çok pahalı bir yer olabilir. Burada da bakalım. Neyse karakterler. Ben en çok Daryl'la Spike, bu hem bu. Bir de ismine bakar mısın? Tontiş. İsmi Tontiş. Hemencik yeni oyunumuza başlayalım. Bu. Yeah. Ben başladım. Ben bunu buradaki video sizin için özel yapmaya çalışıyorum. Güzel yap. Montajlamayacağım. Bir sorun olursa özür dilerim. Yine de bu sefer montajlamayacağım. Korkuyorum oradaki canlılara. Çok korkuyorum. Allah'ım bundan yoktur. Neden böyle? Nerede? Geri buradaymış. 2 2 Ay ya. Edgar, senin yüzünden ne yaptım? Şimdi seni başka bir karakter alacağım. Yani burada kal. Bu o. Saçını uzatmış, biraz kestirsene, kız olmuşsun. Bence oyunumuza başlayalım. Hemen oyunumuza başlayalım. Ben bir de bunu montajlamıyorum. Hatta montajlayacağım yani. Allah kahretmesin. Ne yaptın sen bu? Çık çık çık. Çık sen. Arkadaşlar şimdi başka bir hesaba gireceğim. Siz burayı görmeyin. Tıt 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 tırım. Açılıyor arkadaşlar. Tıt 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 tırım. Birlikte şunları da bir açalım. Birlikte açmamı istiyorum. Sonra ben bunu az çok hesabı, ben buradaki hesabı anlamıyorum. Bir de bir tane hesabım var. Ben çıkıp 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 geri giriyorum. Kodları da buradan siliyorum görmeyin diye. Burada resmim var. Şurada buradaki bakar mısın? Sık diyorum sanki var. Hepsinde ben. Hemencik birisi fark ettiyse şunu fark edeyim. Bunda Esel arkadaşlar. Bunu söylemiyorum. Çünkü takım arkadaşım benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çok karakteri var. Bunlara rapes çekmiş. Hemen haritamızı seçip hep karakterimizde tabii ki de bunların daha yeni çıkmış sanırım. Bakar mısın? Bir. Açalım. Hadi. Tıt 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 tırım.
Dıt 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 dırım. Açılıyor. Hemen açılsın. Videom çok dakika oldu. Birazcık uzun olsun. Uzun güzel bence. Ay, Jesse ikisi çok güzel. Ya Jesse benim karakterim. <gasps> Penny, Penny no. No, hayır, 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 ne olur vurma. Hayır, hayır, öleceğim arkadaşlar. Güç verin bana. Ya güç niye vermediniz? Of ya, ne bir tane. Ne? Dım tıt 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 tırım. Bir de Instagram'ımı takip ederseniz bu sevinirim. Burada benim ay yüzüm var. Hayır. Burada benim isimlerim var arkadaşlar. Bakın isterseniz. Burada da benim tatlış yüzüm var. Bunlarla çektim. En sevdiğim arkadaşımla konuşuyorum. Sana duymuş sanırım. Yazıyorum yazıyorum olmuyor. Onlar dersi varmış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.